Almanya'da Eylül ayında gerçekleştirilecek seçimler için geri sayım başlarken Başbakan Angela Merkel'in en iddialı rakibi Sosyal Demokratların lideri Peer Steinbrück kampanyasına sert bir şekilde başladı. Hamburg kentinde düzenlenen etkinlikte konuşan Steinbrück, Merkel'in otoriter bir yapıya kaydığını söyledi.
Diese Bundesregierung ist Stillstand.
Bu hükümet yerinde kalmak demek.
Stillstand ist nicht anstrengend, wie ich zugebe.
Durmak yorucu değildir. Durmak terletmez.
Stillstand ist nicht schweißtreibend, mögen einige.
Bazı insanlar bu şekilde sever.
Darin mag vielleicht ein Teil der Erklärung liegen, warum diese Bundesregierung, jedenfalls Frau Merkel, auch präsidial enthoben über einem Kabinett, glaubt, sie könnte damit durchkommen, uns alle einzulullen.
Belki de bu hükümetin en azından Sayın Merkel'in kabinede bir başkan gibi davranmasını açıklar. Bizi ninnilerle uyutarak bu işten kurtulabileceklerini sanıyorlar. 2005-2009 yılları arasında Merkel'in koalisyon hükümetinde Maliye Bakanlığı görevi yapan Steinbrück, kampanyasına vergi arttırımına gideceğini söyleyerek başlamasıyla şaşırttı. Steinbrück bununla birlikte bankacılık sisteminde de yeni düzenlemelerin ve kontrol mekanizmalarının kurulması gerektiğini kaydetti. Son kamuoyu araştırmaları ise Steinbrück'e Merkel karşısında pek şans tanımıyor.
Vorschläge, was wir noch alles da hätten.